Kanka ya ne kadar kaldı da. Geleceğiz kanka geleceğiz. Ben de çok sıkıldım. Birazdan geliriz zaten piknik alanına. Gelelim ya gelelim. Ben vallahi hiç sıkılmadım. Burada köpek videoları izliyorum. Çok güzeller. Senin için iyi tabii ki de. Araba kullanan benim. Aynen oraya. Aynen. Allah Allah ben kullanayım. Senin kolun mu var? Var. Bacaklarım kolum. Oraya sus, kızın dikkatini dağıtma. Aynen. Tamam ya tamam. Vardık. Ay sonunda yani gel, nereye geldik ya buraya? Aynen hadi dur bir bakalım, merak ettim şimdi ben de o kadar yol geldik yani. Aynen şu limontamı da içerim birazdan. Gel canım, ben canım benim. Gel tatlım. Gel oraya, ben de şunu kapatayım. Arabanın anahtarını alayım. Tamam. Ay kızlar buranın güzelliğine bakın. Kanka burası çok bu ıssız bir yere benziyor ama bence çok güzel ya. Biz kesinlikle burada kamp yapmalıyız. Emin misin? Çok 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 eminim kanka. Ee, yani gerçekten doğru bir şey söylüyorsun diyeyim. Yani eminsin. Eminsin değil mi kanka? Yanlış anlam anlaşılma olmasın. Eminim kızlar, eminim. Tamam o zaman kamp malzemelerini çıkar. Burada biz kalalım, pikniğimizi yapalım. Peki Lisa bir gelsene. Tamam geliyorum. Ben şuraya, şuraya bir e, şunları e, şuraya bir bakayım. Sakın uzaklaşma kanka. Kanka burası benim hiç, içime hiç sinmedi. Benim de çok sinmedi ama başka yer yok bir de, kız o kadar gelmiş şimdi yoldan. Sen daha haklısın. Neyse hadi gel, ben bagajdan kamp malzemelerini çıkartayım. Sen de piknik malzemelerini al. Peki tamam. Şöyle ikisini de alayım. Bagajın hangi kısmındaydı? Önde mi, arkada mı, altta mı? Altta altta ilk onları koymuştuk çünkü. Tamam, yemekleri de aldım. Şeyleri de. Geldim kızlar. Hoş geldiniz. Hadi o zaman serelim. Kanka iki tane getirdim. Bizim evde böyle iki tane vardı. iki çeşit. Sen de zaten bir tane getirmişsin. Ay pardon işte sen de bir tane getirmişsin işte. Bizde de iki çeşit vardı. Tamam tamam kanka, çok olsun da eksik olmasın. Şöyle evet yan yana koyalım, otur işte. Gel kanka, o bülbülün yanında çok otur. Bülbül müdür? Kızlar bunu bence biraz öne çekelim çünkü tam ağacın altında ya. Evet böyle güzel. Ya şöyle mi yapsak? Şuraya çeksek onu da tam arkamıza. Şöyle bence bakın aklıma çok güzel geldi. Bir kalksana Gubi. Şöyle bunu da arkaya koyalım. Sen de arkamıza otur. Böylece şey olur. Şuraya otur sen de. Hı. Tamam. Bir dakika şunu tam şuraya koyak. Koyayım bunu tam buraya gelecek şekilde. Hı. Oldu. Tamam. Hadi yemekleri verin. Tamam veriyoruz. Ee, bu benim de. Evet senin de. Şu. Aa bir tane mi kalmış? Yolda kim yemişti? Kim yapmıştı? Kim yemişti?
Kızlar bunu tartışmayacağız. Nasıl yiyeceğimizi düşünün. Ya tam ben yedek almıştım. Dur ben getireyim şeye, Ruby'ye. Evet şöyle getireyim kızlar. Bunu ben yaptım. Bunu yemenizi tavsiye ederim. Oreo. Efendim sen bunları seviyorsun, ister misin? Kanka ya ben e, bir dakika, Oreo yemez ki, onun içinde peynir falan da var köpek. Ay Oreo tamam yeme dur pek e, e, peynir varsa. Hadi yiyelim o zaman. Şunları şuraya geri koyalım. Evet ben de şunu içmeyeyim. Bununla zaten olmaz. Hadi kızlar yiyelim. Tamam yiyelim. Eline sağlık vallahi çok güzel yapmışsın. Rica teşekkürler. Ay dur örtüye düştü, neyse bir şey olmaz. Nereye kamp kuracağız? Ee, hmm, aa, buraya kuralım işte arabanın önüne. Peki. Şöyle zaten bu gece bu arabada kalırız. Ee, ay akşam diyorum. Akşama doğru döneriz. Biz zaten eğlence yapmadık mı? Evet kanka dur bu kalsın ya, otururuz. Peki kanka dur. Kamp malzemeleri burada burada. Peki kaç tane çadır var? Üç. Kanka zaten e, üç kişiyiz ya, üç tane olması gerekiyor. Bir dakika burası çok dar bir alan yani e, arabayı yakın kurarsak. Evet şöyle ağacın dibinde ben yatarım. Çok güzel bence. Ağacın dibi. Ağacın dibi mi kanka? Evet kanka çok güzel. Tamam ben de buraya, ben de buraya yatarım işte. Hadi gelin. Kızlar bir çadıra iki kişi sığabilir mi? Ee, bilmem. Deneyelim mi? Deneyelim tabii ki de. Yoksa çünkü çok şey olacak. Ee, gel kanka biz deneyelim. Yok kanka sığmıyor. Çadırlar çok küçük. O zaman kanka geceliğin e, akşama doğru dinleneceğimiz zaman e, yola çıkmadan önce şöyle yapalım. Bir tanesi burada kalsın. Bir kişi burada. Diğer çadırı nereye koyduk? Ha, şuraya, şuraya koyduk kanka. Bunu da buraya koyalım kanka. Nasıl fikir? Güzel kanka vallahi çok iyi düşündün. Pusula da varmış zaten. Pusulayı kim aldı? Ben almadım. Ben aldım. Kanka vallahi her şeyi almışsın ya. Evet neyse kızlar hadi gelin. Oturalım bir şuraya. Tamam ne yapacağız? Ee, kanka dur o senin telefonun mu? Yok benim telefonum nerede? Gerçekten. Kanka çantanda falandır. Al kanka telefonu nerede? Buradaymış telefonum. Kızlar benim telefonum nerede? Ha buradaymış. Ee, kızlar ne yapalım şimdi o zaman? Dışarıda kutu oyunu oynayalım mı? Hava da çok güzel. Tamam oynayalım. Ee, kanka suluğumu uzatır mısın? Tamam kanka şöyle al suluğunu. Ben de suluğumu alacağım çünkü senin karışımların çok güzel olmuş. Hadi dışarıda oynayalım o zaman. Ee, şunu e, şuraya serelim. Hı. Şurada. Şöyle oynayalım. Tamam olur. Bir dakika diğer şeyi de getirelim. Bunları akşama doğru serelim. Tamam o zaman ben bunu getirdim. Ee, buraya serelim. Nasıl şöyle bu tam bu ortaya koyuyorum. Tamam o zaman şunu biraz şöyle uzağa koyalım. Evet. Tamam kutu oyunu getirler. En son e, yani sen sen araban senin şeyin. Tamam e, olur şuraya koyalım. Kuralım hatta şöyle kuralım.
Evet oldu. Şunu da şu kenara koyalım, içine koyarız zaten. Tamam kızlar, bunu biraz ortaya koyun. Zaten Monopoly ile aynı mantıkta. Herhalde, ben de bilmiyorum. Kim aldı bu oyunu? Ben aldım. Evet anlat o zaman. Ben de bilmiyorum ki. Bir dakika, bu çok tıkış tıkış oldu şurası. Şöyle yapalım ha. Ben de bilmiyorum ki. Neyse şunu bir kapatalım, telefonu önüme koyayım. Ay telefonum. Kanka altta tamam tamam alır kız, bir şey olmaz. Ya kanka bozulmasın. Kanka niye bozulsun ya? O zaman hadi başlayalım. Tamam şimdi e, bir dakika, zar nerede? Zar e, büyük sorun. Kanka buluruz zarı ya. E, zar işte burada attım. Altı. Bir, bir dakika, bir, iki, üç, dört. Tamam koydum. E, ben de atayım o zaman. Bir dakika seninkini şöyle. Aa kanka dur, oyun bozuldu. Neyse kızlar ya. Önemli değil, bir şey olmaz ya. Dur kapı, telefonumu da alayım şey yapmışken. Şöyle. Kızlar aa içerideki şeyi oynayalım mı? E, o tabletten yüklediğim Toca Boca'yı oynayalım. Toca Boca'da ev yapalım, birlikte karşılaştıralım. Olur kızlar valla. Benim kardeşlerim öyle oynuyor, öyle oynuyor. Çok şöyle oynuyor zaten, sıkıntı olmaz. Bence de olmaz herhalde yani. Evet. Oy. Bir saat sonra. Tamam o zaman e, Pinterest'ten bulup ev fikirlerini alalım. Kızlar ben yine çok acıktım. Ben zaten doğru dürüst bir şey yemedik ki, benim yaptıklarım küçücük bir şey de. Bölüşüp yiyelim. Tamam. Evet, evet yiyelim. Ay kanka gel buraya, geldim kanka geldim. Kanka! Kanka! Kanka kızlar ayağım takıldı. Kanka nasıl ayağım takıldı oraya ya, Allah Allah. Kızlar bir sorun var. Yemekleri ben mi görmüyorum? Benim gözümde mi bir şey var? Doktorum gitsem yemekler mi yok? Yok kanka. Bu sefer senin de bir şey yok. Bizde var hatta. Yok kızlar ya. Açlıktan bizim gözümüz görmüyor galiba. Bence de. Aa, yemekleri yemişler. Hayvanlar almış galiba. Kanka örtüleri kaldırıp ayak izleri var mı diye bakalım. Bakalım ayak izleri, ayak izleri. Ah! Ya burada nasıl bir hayvanlar var kanka? Bunlar kurt mu? Kanka kurt değil, abartma, o kadar da değil. Olsa olsa. Olsa olsa. Olsa olsa.
Olsa olsa. Neyse ya bir şey olmaz kızlar. Hadi toplanın gidelim ya. Peki gidelim kanka, hadi hadi tamam, telaş yok telaş yok. Kızlar toplayın hadi, ben arabayı e, ayarlıyorum. Tamam kanka topladık ya. Neyse sıkıntı yok. Evet sıkıntı yok şu anda. Sakiniz diyorum, kamp malzemelerini alayım. Tamam sakiniz. Değil mi kızlar, sakiniz. Evet çok sakiniz çünkü bugün güzel gideceğiz buradan. Evet gideceğiz. Ay kanka tokan düşmüş. Al kanka al. Koyun kızlar buraya bagajın üstüne şeye. Tamam dur kanka etrafı da toparlayalım. Dikkatini dağıtmasın. Ay oraya otur bu sefer. Buradan dağdan taştan geçer şimdi. Oturun buraya. Şunları da kaldıralım. Tamam tamam ay. Ya kızlar ya ben çok korkuyorum. Kanka korkma zaten gideceğiz ya şimdi. Aynen ya o kadar da korkulacak bir şey yok. Ya ama şimdi ayıysa. Ayıysa ne olacak? Kanka ayıysa ayı gideceğiz biz. Biz de ayı ne yapacak ya? Kızlar ya korkutucu. Kanka konuşacağına gidelim. Tamam gidelim bir dakika şunu da elimden bırakayım. Hadi gidelim ya ben burada daha kalmak istemiyorum ben de. Bir dakika ya. Bir dakika. E ben bu araba gitmiyor. Niye gitmiyor bu araba? Ya kanka sen ne şakacısın ya. Şaka yapman gereken yerde yapmıyorsun. Şimdi şaka yapıyorsun kanka. Araba nasıl gitmiyor? Kanka ba- basbayağı araba gitmiyor. Ay kanka çekil ben kullanacağım. Kanka araba gitmiyor. A, a, a yok. Bu bir kan şaka yapmıyorsun sen. Niye şaka yapayım ben şimdi size ya? Yahu kızlar ya. İlahi kızlar. Şaka yapmıyorsunuz değil mi? Tekrar soruyorum yani bunu. Çünkü ayı mıdır? İşte bir şeylerin olduğu yerde mahsur kaldık şimdi biz değil mi? Yok mahsur değil. E, kızlar ne yapacağız? Bir dakika yine babamı arayacağım ben. Ben de arayacağım. Dur ben de arayayım annem babamı. Aa, hayır ya. Hayır. Kanka ne oldu? Şarjım bitiyor ve internet çekmiyor. Ne? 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 Nasıl internet çekmiyor? Çekmeli. Kendi internetinden kullan. İnternetim bitmiş. Kardeşlerim oyun oynamış ya. Ya ben ararım tamam ya, benim internetim vardır. Bir dakika. Aa, yok. İnternetim yok. Yok yok. O anlamda yok değil. Şarjım bitti. Şarjım bitti kızlar, şarjım bitti. Benimkinin de şarjı bitti. Benimkinin var ama internet yok. Ya bir yere bağlamaya çalışalım işte. Ver şunu.
Bağlanmıyor da. Üf, ne yapacağız kızlar? Kızlar ben çok korkuyorum. Tamam, bir yolunu buluruz. Ailemiz en... Arabayı kitle şimdi, bak beni dinle. Arabayı kitle. Zaten ailemiz bizi merak eder ya. E, gelirler illaki. Evet gelirler. Evet, telaş olacak bir şey yok. Değil mi? Yok yok. Kızlar kanka bebek gibi davranma. Ben de korkuyorum biliyor musunuz? Ben de. Burada kapanat. Kanka niye ağlıyorum? Belki birazdan ailemiz gelecek bizi bulacak. Haklısın tamam. Üf, köpekler bunu fark etmemeli aslında biliyor musunuz? Onlar çünkü e, köpek yani onlar da telaşlanmasın. Evet onlar ben köpek videosu açacağım, ne zekiyim. Aynen kanka. Gel bakalım oraya. Ya niye? Oraya gel dedim. Liza bana kızıyor. Ona da bu değil ve sana kızmıyor. Allah Allah. Tamam hadi bunu şu videoyu izleyin. Kızlar bir çözüm yolu bulmalıyız. Bunun farkındasınız değil mi? Evet kanka haklısın. Bir çözüm yolu bulmalıyız. Ya da haklıyım, haklısınız. Kanka ne çözüm yolu bulacağız? İnternet yok. Evet, evet akşam da oldu olacak. Oldu bile. Kızlar ışık yok. Ben karanlıktan çok korkarım. Kanka tamam. Hmm. Sen e, belki korku masalları anlatırız diye ışık getirmemiş miydin Robi? Getirdim bir dakika abi. Aa, gerçekten getirdim. Heh. Yemeğin var mı senin? Yo yedik ya demin. Yemeği de. Yemeği de yedik. Hiçbir şey yok. Aa bunlardan var. Kanka onlar mı köpek maması? Ha. Ya kızlar ben çok açım. Ben de. Ben de. Yapacak bir şey mi var kızlar? Şu kutu oyunu da böyle kalsın. Nerede yatacağız? Koltukta. Herhalde yani koltukta. Kanka bes ağlamasak. Ama kızlar. Peki peki tamam tamam. Bir hadi uyuyalım. Bugün hepimiz çok yorulduk zaten. Aa kanka aklıma çok iyi bir şey geldi. Sen e, bagaja e, dışarıda yatarız belki diye yat şey portasifit işte anladın sen yataklar koymamıştın. Aa evet dön gidip alıp gelelim, ben de geliyorum. Evet buradalar. E, Ruby geldim. Şunları da bırakalım. Tamam arka koltukta hep beraber yatmaya ne dersiniz? Olur. Kesinlikle korkmadığımız için. Evet hiç korkmuyoruz zaten. Korkulacak da bir şey yok. Evet yani niye korkalım değil mi? Çok korkuyorum.
Kanka daha ne dedin, ne diyorsun? Hadi bakalım yatma vakti, şu ışığı da yanımıza koyalım, dibimize hatta. Şöyle evet dibimizde kalsın bu ışık. Şu tableti de kapattak. Evet hadi kızlar yatalım. Şuradan. Şöyle e, şuraya koyalım koltuk, zaten ince düşeriz. Şöyle yatalım kızlar o zaman. Evet öyle öyle yatalım. Şunları da yukarı koyalım. Şunu şöyle koyayım. Hatta şu limonatayı içeriz belki gece susarsak. Su var aslında. Ha tamam, şu, şunu şuraya koyayım. Tamam kızlar, iyi geceler. İyi geceler. İyi geceler Kubi. İyi geceler kanka. İyi geceler. Cik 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 cik. Hmm. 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 Ne oluyor be hepsi gecenin köründe be ya. Baba ya ne oldu ya? Ne oluyor? Ayı! He he ayı. He he çok inandık. Destanlarına bayılıyorum oraya. Ayı var! Ayı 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 ayı. Ayı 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 ayı. Ayı ne ayısı ya? Kapıyı açık unutmuşum ayı içeri. Aa! Ne oluyor? Aa! Aa! Hmm. Su. Evet su çok çok akıllıyım. Atın suları, atın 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 atın. Atın suları. Tam kızlar korkmayın ya. Küçücük ayıymış yavru herhalde. Kanka evet korkmayalım. Karşımızda ayı dursun, biz de korkmayak. Evet. Atın kızlar suları, atın. Hav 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 hav. Ayı bulaşmayın siz. Ya Allah Allah. Hav. Atın kızlar suları, atın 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 atın. Gitti sonunda ya. Kızlar. Ben korkmaya başladım. Kapıyı kilitleyelim bir dakika şimdi. Ay bizim çantalar nerede ya? Ha şuraya koymuşuz. Korktum bir anda ya. Çantalar nerede? Ha burada benim çantam. Arabanın anahtarı burada. Kızlar içeri girin. Kitle kanka arabayı. Kitlem kanka. Kitledim. Tamam ver kanka bana bu şeyi. Ee, işte anladın sen o şeyi. Verdim kanka. Tamam bunu da kapattık. Tamam kızlar. Öf, öf. Ben uyumayacağım. Kanka biz sanki uyuyacağız da. Aynen.
Ne yapacağız peki? Şimdi arabada mahsur kaldık. Açız. Sularımız da bitti şu hayvan yüzünden. Bilmem ki. Kardeşlerimi özledim. Ben de abimi özledim. Kanka bir çözüm bul, yolu bulmalıyız. Ne oluyor? Biz burada mahsur mu kaldık? Evet, hem de çok kötü kaybolduk. Bilmediğimiz bir yerdeyiz. Hem de arabanın lastiği patladı, benzin bitti. Of of. Korkma tatlım. Gel canım benim. Gel tamam. Korkmayın. Gel oraya sen de kucağıma tatlım. Hadi kızlar. Ya Ruby yapma. Sen yapma asıl Liza. Ya beni niye suçluyorsunuz? Benim ne suçum var? Kim yapıyorsa dürüstçe söylesin, hiç kızmayacağım, söz veriyorum. Ya biriniz söylesin ya, şurada beş dakika uyuyacağız. Bir dakika, kim yapıyor? Ya Liza sen yapmıyor musun? Sen yapmıyor musun asıl? Sen yapmıyor musun? Niye herkes beni suçluyor? Asıl sen yapıyorsun. Liza sen yapıyorsun o zaman. Ben yapmıyorum. Bakın ses her yerden geliyor işte. Ne yapacağız? Kızlar. Kızlar. Kankoşlarım. Ne oluyor? Abi ya dur bir ya. Ne oldu? Çizgi filmlerde böyle oluyor, bir dur. Kızlar gerçekten ne yapacağız? Şimdi çizgi filmi, çizgi filmi boş verin. Kapı çalıyor. Aa, bizi kurtarmaya gelmişler. Kanka hemen sevinme. Çıkırt. Aa! Bizi kurtarmaya gelmemişler. Kızlar kaçın. Kaçın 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 kaçın. Aa! Kapıyı kilitledin mi? Hayır. Anahtar nerede? Kızlar anahtar nerede? Kızlar anahtar nerede? Kanka o kutunun içine bak. Kutu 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 kutu. Kilitle bunu köpecik. Benim köpeğime kilitletme. Tamam. Çık çık çık. Çık çık çık. Ya bu nasıl ses çıkartıyor? Gelme ya, gelme. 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 Gelme bana, gelme gelme. Vallahi benim bir suçum yok. Kanka ağlama tamam, bir bagaja girelim, bagaja girelim. Mantıklı ya. Bagaja girsek mi gerçekten? Olabilir. Hadi kızlar tam koşun, tartışacağımıza girelim.
Açın bagajı hadi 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 hadi. Hadi gelin hadi gelin hadi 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 hadi. Bunlar beni nasıl içeri sokmadı ya Allah Allah. Ben burada tek konuşan hayvanım. Bu ses de nereden geliyor ya? Hii, köpekleri almadık. Git be al. Tamam tamam gelin tatlışım. Gelin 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 gelin. Alın beni içeri. Ay bu konuşuyor konuşuyor bu konuşuyor. Sen galiba korkudan bir şeyleri atıyorsun kafadan. Vallahi atmadım vallahi atmadım vallahi atmadım kapanın. Üf. Ay. Ay. Çocuklarımız nerede? Çocuklarımız nerede? Arabadadır ya. Arabada da araba. Ha, araba önümüzdeymiş. Tam tam dur. Araba açık kapısı. Aa! Bu neden böyle ağlıyor? Ee, çocuk, çocuk kayboldu. Gel buraya. Ay bir ağlamayın ya. Aa! Aa! Ne çığlık atıyorsun? Hı, bir şey yapalım. Ne oldu, içeride ne var? İçeride ne var? O ne? Sen söyle o ne? Ben nereden bileyim o ne? Sen söyle. Ben niye söylüyorum? Ya ne var içeride çocuklarımız? Aa! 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 Ya çocuklarımı kurtarın. Çocuklarım. Ee, uzak durun. Uzak falan durmayacağız. Anne! Anne! Benim annem nerede? Geliyor seninki yolda Sinem uzak ya. Doğru. Gelin buraya. Aa! Çocuklar arkamıza geçin. Aa! Gel gel çabuk gel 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 gel. Hadi kaslar gösterme vakti. Ne alaka? Ya hadi sen hadi hadi hadi. Evet haklısın. Üç, iki, bir. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam oldu. Bırak şunu bırak bırak kaç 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 kaç. Çocuklar iyi misiniz? İ iyiyiz ama ah, şöyle bir sorun var ki arabanın lastiği patlak. Çocuklar biz buraya nasıl geldik zannediyorsunuz? Zaten arabamın lastiğini de patlatmışsınız. Baba şu anda o öyle. Ay ben yaşadığım için çok mutluyum. Seni çok çok özledim. Anne seni çok özledim. Anne seni çok özledim. Ay Ghost teyze seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ay ben herkesi şu anda çok seviyorum. Minik bir sorun var. Ne kızım ne? O hayvana ne oldu? Alsın herkes kendi köpeğinde. O hayvana mı kızım bilmiyoruz o hayvana ne oldu şu anda. Tamam bilmeyelim hadi gidelim. Tamam kızım gidelim hadi biz arabaya bu arabayı da e, böyle çağırırız işte bir şeyler. Hadi hadi koşun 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 koşun.